Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte makyaj yapıyoruz. Hem de konumu anlatacağım. Bizim sınıfta zenginim, zenginim, zenginim diyorlar. Ve ben de kanıma dokundum bir gün niye zengin demiyorsunuz diyorsunuz deyince müdür var de dediler. Ben dedim demeye başladım ya. Filan. O bana dedi ki ha fakir misin müdür dedi. Sonra ben de dedim ki ya hocam. Sonra da tamam dedi gitti. Normal bizim durumumuz normal. Ama bir gün dedi ki bir kız bana sen fakir misin? Herkes bana fakir diyor zannetti. Benim bir gün doğum günümü söylemiştim onlar. O yüzden doğum günümü kutlamak için yapıyorlarmış. Doğum günümü kutladılar işte, çok sevindim ben filan. Sonra işte biraz ağladım ben. Sonra geçti bitti. Ama o günden sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bana kötü davranmaya başladılar işte filan. Ben de dedim niye kötü davranıyorsunuz bana? Senin doğum günün bitti, artık kötü davranabiliriz. Ben şok. Yani o sırada ben şok içerisinde kalmıştım. Beni görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şok içerisinde kaldıktan sonra müdür geldi. Beni çağırdı falan işte. Evet, konuştuk biraz onlarla. Yani müdürle onlarla derken. Konuştuk falan, öyle şeyler dediler. Bir şeyler dediler bana falan. İşte bu çocuklar falan böyle böyle. Ben de yani zorbalığa karşı olduğum için onları zor demiştim bir gün. Sonra da işte onlar bana diyordu diye yapmıştım. Sonra onlar müdüre şikayet etmişlerdi. Ne? Müdür bir şey dememişti. Öbür gün beni çağırdı. İşte niye onları zorbalıyorsun, ben sana demiştim deme diye. Bana şikayete de geldiler dedim. Hocam karşılıklı dedim. Sonra hoca da tabii ki de tamam dedi. Ama her gün bana zorba demeye devam ediyorlardı. Bugün onların saçın başını yapacaktım ama karne günüydü. Karne günü geldi, hemen saçlarım başlarım vallahi yoldum. Oh, ya içim rahatlamıştı ama bu burada bitmeyecek kızım falan dediler. Okullar açıldı. Benim saçım başım oldu ama benim canım hiç acımadı. Ne kadar kıymetli canları var ya onların. Arkadaşlar rujumu göz ile yapacağım bu kez. Rujum bitti çünkü.
Pembe bir ruj yapacağım. Pembe ruj daha güzel. Ama bir de şöyle bir şey oldu. Bizim sınıfa yeni bir kişi geldi. O da bana sataşıyordu. Yani bizim sınıfa herkes sataşıyor. Ben 6'ya gittiğim için onlar 5'te kaldılar. Okumadılar. İşte ben okumam falan dediler hocam. Falan dediler. Ah, 4, ay. 3'te kalırsınız öyle. Öyle şu an 3'teler onlar. Kalıyorlar sürekli. Makyajımı sonra fondöten hiç sürmemişim ben şunu. Baksın. Fırçam olmadığı için almayı unuttum ya fırça. Şöyle ben buralarıma da genellikle alnıma falan sürüyorum. Ya. Nasıl aşkolar? Sizi çok seviyorum. Şimdi ben bunları toparlayacağım arkadaşlar. Toparlarken de hatta göstereyim. Şunu hemen makyajım için sim ekleyelim. Sim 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 sim. Sim eklerim ya. Böyle kalmasın. Bile değil arkadaşlar. Yani sim ekleyince daha güzel. Böyle daha iyi. Çok güzel de yakıştı vallahi. Yakıştı derken. Açamadım, ağzımı açtım ya. Ne? Ağzımı açamadım. Hemen kaldırıyoruz. Yoksa annem beni görürse çılgına döner. Çünkü makyaj yapmamı istemiyor annem. Benim çünkü bir şey olur diye korkuyorum. Makyajım ne olabilir? Abi. Ben bunları toparlıyorum. O da açık olabilir. Onlar annemin kıyafetleri. Hadi bay bay canlarım. Öptüm. Bakın hatta son kez makyajımı göstereyim. Arkadaşlar ben böyle miydim ya? <laughs> Yoksa böyle miydim? Evet canlarımızı çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size makyajım nasıl oldu, gözlerime, dudağıma kaçan veriyorsunuz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Diğer ratta yani ikinci de size kıyafetimi seçerken söyleyeceğim. Ben kıyafet giyeceğim. Karar verin, yorumları yazacaksınız. Hadi bay bay canlarım, öptüm. Ben hemen hızlıca gitmem lazım. Hadi bay bay. Kapatamadım videoyu.